Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad şeklinde bu sefer Miramar'da Pecado'nun ringine doğru inişimizi gerçekleştirdik. Vay, başlangıçta da AK bulduk. Yalnız bu tarafa galiba yine gelen yok, bayağıdır deniyorum. Niyeyse artık San Martin'i çok tercih ediyorlar. Pecado eskisi gibi değil yani arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Neyse, yine loot'umuzu yaparız. Evet, cidden bu arada kimse gelmemiş, baktım etrafa. Neyse, o zaman direkt San Martin'e gidelim. Şöyle düzgün bir araba bulursam. Buggy var. Tamam, buggy de olur. Zaten elimde M762 var. Yani direkt San Martin'e baskın yapabiliriz. O değil, bir de şansa oyun alanını da tam Pecado'ya verdi. Evet, geldim bakalım şöyle Cowboy bölgesine bak. Birini gördüm. Aha. Lan yanımdan biri geçiyordu, bir dakika. Şunu ezebilsem. Aa, vallahi ezdim. Evet, arkadaşı burada. Çok güzelden iki kilimizi aldık. Biraz geç oldu kilimiz ama. Lan birisi paraşütle indi bu arada. Oha. Oğlum oyunun kaçıncı dakikasındayız? Evet, burada bir şeyler oluyor. Bak birini öldürdüler ha. Tamam, kafasını aldım. Şöyle. La kafasına sıktım ama bitmesi lazımdı ya. Evet, onu kaldıracak büyük ihtimalle eğer arkadaşı varsa içeride. Oo, tamam, sakin. Bak Win 94 ile deniyor. Evet, arkadaşı karşı taraftaymış. Dur, ona da birisi sıkıyor. Şöyle hemen hızlıca bu tarafa geçsem. Bak. Oğlum. Tamam, artık arkadaşının kurtuluşu yok. Şimdi. Oo, çok seriden dördüncü kilimizi de aldık. Ama yani Miramar'da olduğumuz için böyle çok aksiyon yaşamıyorum nedense. Adam bulmak çünkü bayağı zor. Bak arkaya da tam fişek attılar ha. Hemen o zaman bu tarafı ben bir temizleyeyim. Şuradan bir ses geldi. Gel bakayım sen. Evet, bu bottu büyük ihtimalle. Neyse, o zaman direkt şöyle fişeğe doğru gideceğim. San Martin'de adam vardır dedik. Burada da adam yok. Yani şu an tek kill kovalama çarem direkt fişeğe doğru gitmek. Zaten oyun alanı da o tarafta. Evet, bu taraflarda bir yerde olması lazım fişeğin. Aa, bir saniye. Orada bir tane buggy var. Anlaşıldı. Yalnız bu taraftan çok uzak kalıyor. Bir de adamı göremiyorum ya. İyice yakına gitmem lazım. Aha. Lan adamlar buggy ile. Bir dakika. Hadi. Kaçırmamam lazım ya. Güzel. Abi arkadaşı gitti yine tutamaksız bir şekilde. Yani tutamak olmadan çok zor şu M762 ya. Şu arkadaşını bari bitireyim de yani. Bak biri de sniper deniyor. Bir saniye. Bir arkacı var burada, evet. Oğlum ortada kalmak istemiyorum bak. Şu sniper'ın yerini göremedim ya. Bir dakika, gördüm. Şimdi gel bakalım. Lan çatıya sıktım. Hayır. Yedi bir tane. Bak şimdi de dağın arkasına saklanıyor. Hadi lan şu kafana vurabilsem.
Ya yine gövdeydi. Vallahi şu an hangisine rushlayacağımı şaşırdım ha. Neyse ben şu sniper'a bir bakayım, ondan sonra buggy'liğe döneceğiz artık. Şu an çok dikkatsiz bir şekilde gidiyorum bu arada. Bir yere pussa direkt tarayabilir ama yok abi. Adam piyasadan yok oldu şu an. Oyun alanı da zaten uzak abi, uğraştığım şeylere bak. Yani şimdi bir yandan böyle bir kill kovalamam lazım. Zaten Miramar'dayız, çok büyük bir harita. Ayrıyetten alana gitmek de dert. Neyse bari şu öldürdüğümüz adamın lootuna bakalım. Oo, dikey tutamak çıktı abi. Bir saniye şöyle. İşte M762 şimdi kullanabilirim bak. Şöyle at çer çöpü. Aha. Bir saniye. Bak bunlar fişeğe giden takım. Güzel. La tek başınaymış. Güzel, yine 9 kill'deyiz. Çok fazla killim yok ama şöyle loot'una doğru gideceğim. Yalnız birisi daha var, evet. Ya açıkta gidiyorum, inşallah taramaz. Bak tarıyor bile. Hadi be ya, orada ben vurmuş olmam lazımdı ama. Şu an baksanıza incecik şeyin arkasındayım. Neyse gideceğim bakalım, artık başka çarem yok. Zaten dediğim gibi alana da gidemiyorum. Bak sis falan attı. Oo, bu işi var ya iyice yokuşa sürdü ha. Artık basmaktan başka bir çarem yok. Ne yapacaksın şimdi, sisin içinde bak. Evet. Lan nereye deniyorsun? Tamam. Bu bayıldı. Arkadaşları nerede? Ya oğlum ben zaten kill kıtlığı çekiyorum. Bir de arkadaşlarından ayrı oynuyorsun. Hatta sendeki M4'ü de alayım ben. Çünkü bayağı lazım olur. Zaten Miramar'da uzak kapıştığımız için sprey atmak bayağı önemli. Neyse artık alana gidelim. Bu videoda kaç tane alan söyledim bilmiyorum ama şu alana bir gidemedim ya. Kill kovalamak için. Oo bir dakika. Abi şu an pusuya düştüm. Bak tekerleğimi de patlattılar. Kaç kaç kaç. Ya abicim sizin benimle derdiniz ne ya? Yeleğime bak ya, gitti kıpkırmızı yaptı. Bir saniye şöyle görsem. Bak arkadaşı da geldi. Ne dedim? O kadar belli etti ki bu arada bomba atacağını. Şimdi bu acaba arkadaşı mı değil mi? Onu çözmeye çalışıyorum. Ya öldürseydin be. Evet arkadaşıymış. Tamam. Abi direkt rushlıyorum. Başka hiçbir çarem yok. Yes be. Abi alana da sokmuyorlar. Bir dakika, bomba geldi de. La inşallah başka birisi daha gelmemiştir. Şöyle direkt hızlıca alana doğru gideceğim arabayla. İnşallah bu alanda uzakta değildir ha. Şöyle bir tepe yerde dursam. Tamam burası iyidir. Hadi bakalım. Bak uçak da geçiyor.
Lan adama bak. Tepe bug'ında gözüküyor. Abi direkt rushlarım ben buna. Headshot attım arkadaşlar, kaçırmamam lazım. Bak arkaya da drop attı he. Neyse ben şimdi ilk önce bu adamı halletmem lazım. Tamam, bundan sonra artık yürüsem daha iyi olur. Evet, sesleri geliyor. Bir saniye. Tamamdır. Bak bu arada 13. kilim oldu ve çok yavaş geçiyor şu anda oyun. Hadi bir 20 kill üstü yapsam çok iyi olur zaten Miramar'da. Şöyle hemen loot'una bakıp direkt drop tarafına gideceğim. Aha, bir araba daha yaklaşıyor. Abi bir canımı bassaydım be. Vallahi geldi. Kanka. Abi ne yaşandı orada? Bir dakika, drop shot atayım dedim. Aşağıya ışınlandım. Neyse tamam, yaşıyorum. Aa, bak fişek attılar ya. Ulan oyunun bu dakikasında fişek atıyorlar. Şöyle direkt fişeğe doğru gidelim artık. Hatta o fişeğe direkt arabayla gidersem çok daha iyi olur. Bir saniye. Bak bunlar drop'a gelen takım. Hadi. Lan birinizi baysam var ya. Oo bir dakika kardeşim, sakin ol. Nereden denedi o ya? Abi yedi bir tane. Hadi be, bir tane daha yesen var ya. Abi yok, arkadaşı deniyor bana. Ulan bir headshot gitmiyor attıklarım. Neyse o büyük ihtimalle tepe bug'ında şu an. Aynen şu an bas bayağı tepe bug'ında. Oo tamam. Birini düşürdüm. Abi direkt rushlasam mı ya? Şöyle biraz sağ taraftan o tarafa oynayacağım. Kanka sakin. Bak birbirlerini vurdular bir de ya. Aha. Abicim fena arkalandınız bu arada. Nasıl taktik hemen gördünüz mü arkadaşlar? Direkt sağ taraftan çıktım ve hiç tahmin etmediler bu arada. Yalnız oyun alanında değilmişim ben. O zaman şöyle direkt hemen lootlarına bakacağım. Ondan sonra artık alana koşmam lazım. Şimdi bu tarafa bir tane drop atıyor. Aslında bu saatten sonra drop'a gelen olur mu bilmiyorum ama galiba şu an son takım kaldı. Acaba bu evdeler mi ya? Bir an düşünmedim değil. Aha. Lan adamlar drop'a gidiyormuş. Bir dakika, mermim bitti. Yapma be. Aslında o tarafa bir tane bomba atsam çok iyi olur ya. Aga bir dakika. Açıkta yakalandım. Şöyle kitimi basacağım. Şu an var ya bak hiçbiri göstermiyor. Bir dakika, o ne? Ha, motormuş. Neyse biraz şöyle ufaktan pozisyon değiştireyim. Çünkü bayağı bir ses verdim. Artık tüm harita yerimi biliyor. Zaten alanda küçük. Bir saniye. Vallahi ses geliyor. Geldiler galiba. Bak dolanmışlar o taraftan.
Yes be. Abi birebir kaldık ve canımı bayağı azalttılar. Şöyle sağlık çantasını basacağım. Bunlardan hariç bak bir kişi daha varmış. Abi 20 kill olmayacak ama şöyle bir 19 kill yapsam çok iyi olur. Bak sonuncusunu da gördüm. Abi o nasıl denemeydi yalnız. Yine şöyle ufaktan bir pozisyon değişikliği yapalım. Bak sis filan atmış. Abi bunun amacı galiba alanın orta tarafına gelmek. Hadi be ulan, onu nasıl yemiyorsun? Hadi be oğlum. Bir dakika. Ne yapıyor lan? Evet. 19 kill aldım. Ne yaptığını anlamadım ama 20 kill'i bir kill'le kaçırmışım ama olsun, güzel maçtı. 2520'de bir hasarımız var. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmayan varsa aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoda şöyle bir like atarsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadardı. Miramar'da oynadım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.